Karadağ Montenegro'da oturum almanın en hızlı ve en ucuz yöntemi şirket kurmaktır. Fakat birçok insan sadece oturum almak için değil, aynı zamanda alternatif bir ticari yol olarak Karadağ'da şirket kurmayı tercih etmektedir. Herkesin kendince bir iş senaryosu var. Peki Karadağ için hangisi doğru? Ya da minicik bir pazar olan Karadağ'da yapacağınız işin potansiyeli nedir? Karadağ'da herkes size hangi işi yapacağınızı söyleyecektir. Fakat kimse hangi işi yapmayacağınızı söylemez. Çünkü Karadağ'da şirket kuracaksanız potansiyel olarak müşterisiniz. Ve hazır müşteriyi de kimse elinden kaçırmak istemeyecektir. Karadağ'da yapmanız gereken işleri önceki videolarımda anlatmaya çalıştım. Ama kısaca söylemek gerekirse bu minicik pazarda esnaflık yapmanızı kesinlikle önermiyorum. Şimdi Karadağ'da size alternatif bir işten bahsedeceğim. Hem ailece oturum alabilir hem de bütün dünyaya ticaret yapabilirsiniz. Hatta bu işi Karadağ'daki şirketiniz üzerinden dünyanın her yerinden yapabilirsiniz. Bu iş eticaret. Dünyanın her yerinden ürününüzü tedarik edip dünyanın her yerinde satabilirsiniz. Üstelik Karadağ vergi oranlarıyla. Karadağ'da gelir vergisi oranı %9'dur. Stoklu çalışmak isterseniz Karadağ Podgorica'daki gümrüklü ya da gümrüksüz depolarımızı kullanabilirsiniz. Bu ne gibi avantajlar sağlar? Karadağ'da kurduğunuz şirketiniz sayesinde ailece oturum sahibi olursunuz. Çok küçük olan Karadağ piyasasına odaklanmak zorunda değilsiniz. Hedefiniz bütün Avrupa, hatta bütün dünya olacaktır. Ürünleriniz Avrupa'ya Türkiye'den çok daha hızlı ulaşır. Satış fiyatlarınız Türkiye'dekinden çok daha yüksek olacaktır. Kira masrafınız olmaz. Eleman maliyetlerinden kurtulursunuz. Sadece ürününüzü satmaya odaklanırsınız. Gümrük masraflarınız ürününüzü sattıkça tahakkuk edecektir. Şimdi Karadağ'da ticaret yapmadan önce bir kere daha düşünün.